İyi günler. yirmi bir Haziran tarihinde günün birinci videosuna hoş geldiniz. Dün bilindiği gibi Kazakistan'da Astana'da Rusya, Türkiye ve İran yirminci kez Suriye konulu toplantıda bir araya gelmişti. Toplantı bugün ikinci gününde de devam ederken dün Esad rejimi Dışişleri Bakan Yardımcısı Türk askeri bölgeden çekilmeden müzakere yapmayacağız açıklamasını yapmış. Kısacası görüşmeler yine başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Ülkemiz on dokuz kere görüştü, bir sonuç çıkmıyor fakat yirminci kez de bu toplantıya katılım sağladık. Bu sırada dostlar, Ruslar boş durmuyor. Ne zaman Türkiye ile görüşme yapsalar o sırada Suriye Milli Ordusu'nu feci şekilde vurduklarını ifade edelim. İşgalci Rus Hava Kuvvetleri'ne ait havacılık birliklerinin Suriye Milli Ordusu'na büyük bir saldırı gerçekleştirdiği ve Suriye Milli Ordusu üslerini, yeraltı üslerini ve lojistik depolarını vurduğu ifade edilmiş. Yine Esad ordusunun da üç gündür aralıksız takviyesi devam ediyor. Esad'a bağlı askerlerin Suriye'nin kuzeyine, Türkiye sınırına yakınlaştığı ifade edilirken yine Cumhuriyet Muhafızlarının yüz beşinci Tugay'ının bölgeye geldiği haberleri paylaşılmış. Esad rejimi propagandayı da devam ediyor. Suriye Milli Ordusu bayrağını ayakları altına aldıkları çeşitli görüntüleri paylaşıyorlar. Rusya'nın vurduğu yerler arasında özellikle büyük karargahların olduğu lojistik üsleri ve mühimmat depolarının olduğu ifade edilmiş. Peki Suriye Milli Ordusu ne yapıyor derseniz, Suriye Milli Ordusu da El Bab bölgesinde uyuşturucu tacirlerine karşı operasyon başlattığını duyurdu. Yine Halep'in batısında Kefir Halep kasabasında bulunan Esad çetelerinin karargahına yönelik de çeşitli muhalif güçler tarafından top atışıyla bir operasyon düzenleniyor. Rusya'nın saldırısı Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne de yansımış. Saatler içerisinde sekiz hava saldırısından bahsediliyor. Rusya boş durmuyor. Rus savaş uçakları İdlib'in batı kırsalına da dört yeni hava saldırısına başlamış durumda. Tam da dün toplantının olduğu günden bahsediyoruz. Rus savaş uçakları İdlib'in batı kırsalında Bayer köyünün eteklerini hedef alarak İdlib bölgesine dört yeni hava saldırısı başlatmış durumda. Rus savaş uçakları bölge üzerinde devam eden uçuşları sırasında herhangi bir can kaybı açıklamamış durumda. Yani bölgede kaç kişinin vurulduğu şu an itibariyle belli değil. Buna karşılık Suriye Milli Ordusu'nun Fethil Mubin Operasyon Odası grupları da kırsalda, Halep'in batı kırsalında rejimin kırk altıncı alayını hedef alıyor. İdlib kırsalında farklı noktalara sekiz hava saldırısı düzenlenirken bugünün erken saatlerinde dikkat çekici bir tırmanışa sahne oluyor. Dünkü toplantıda saat sabah sıfır yedide başlamıştı. Bu saldırıda toplantı başlar başlamaz yapılıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bugün erken saatlerde Rus savaş uçaklarının siviller arasında panik yaydığını ifade ederken Putin Erdoğan bölgesinde, yani İdlib bölgesinde yoğun saldırı olduğunu ifade ediyor. Ülkemizden Rusya'nın saldırılarına yönelik tek bir açıklama gelmemesi de şu an itibariyle dikkat çekiyor. Genellikle kınama açıklaması yapılıp geçilirdi. Bu sefer herhangi bir açıklama da yapılmadı. Yine Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Türk insansız hava aracımızın Kamışlı'da teröristlere yönelik operasyonundan bahsederken dün zaten bu haberi aktarmıştık.
Amerika'da kırk kamyondan oluşan koalisyon gücünü bölgeye yollamış durumda. Uluslararası koalisyon güçleri Haseke kırsalındaki üslere yeni askeri takviye getiriyor. Yani yeni zırhlı araçları görmektesiniz. P K K'ya daha fazla zırhlı araç geliyor. Ülkemiz operasyonu geciktirdikçe o bölgede terör devleti kurma girişiminin arttığını görmekteyiz. İran ayrılıkçı bölücü bölgesi üzerinden, yani dün ülkemize gelen Barzani birinde gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmüştü. Onun bölgesinden şu ana kadar bir kere bile Amerika'ya karşı çıkamayan Kukla Barzani'den bahsediyoruz. Onun bölgesinden sınırdan Suriye'ye konvoy gitmiş durumda. Kapalı kutular, akaryakıtlar, zırhlı araçlar ve lojistik ve askeri teçhizat taşıyan kırk tırdan oluşan konvoyun Haseke kırsalındaki uluslararası koalisyon üssüne yöneldiği belirtiliyor. Bunun son yirmi dört saat içerisinde ikinci konvoy olduğu da hatırlatılmış. Bu haberleri bu şekilde aktarmış olduk. Daha öncesinde de otuz beş tır bölgeye gelmişti. Dünyada ne oluyor ne bitiyor diğer haberlere bakalım. Pentagon Basın Sekreter Yardımcısı Singh konuşuyor. A B D Savunma Bakanlığı'nda toplantı düzenlendi. Türkiye hakkında şunları söylüyor. S dört yüz hava savunma sistemi alımı için neden Türkiye'ye yaptırım uygulanıyor, Hindistan'a uygulanmıyor sorusu yöneltildi. Cevap olarak burada iki farklı durum var. Hindistan'ın askeri teçhizatını çeşitlendirmesini destekliyoruz açıklamasını yapıyor. Yani boş bir açıklama yapılmış, anlamsız bir açıklama yapıyor. Yine Beyaz Saray'da Kirby konuştu. Karadeniz Tahıl Anlaşması'ndan herkes faydalandı. Erdoğan'a minnettarız. Suriye'de Türkiye'nin sınır güvenlik sorunu var. Bunu anlıyoruz. Türkiye, Suriye'de ne yaptığımızı, kimlerle ne yaptığımızı, onlarla ne işbirliği yapmak istediğimizi anlamalı, anlaması gerekiyor şeklinde bu da boş boş konuşmuş durumda. Yine Lavrov, Belarus'un başkenti Minsk'te düzenlenen Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Dışişleri Bakanları toplantısında basın mensuplarına açıklamalarda bulunuyor. Lavrov, NATO'nun Ukrayna'daki çatışmaların dondurulmasına karşı çıkarak savaş istediğini, Rusya'nın da savaşa hazır olduğunu belirtiyor. İsrail'e gidiyoruz. İsrail güçleri işgal ettiği Kudüs'te Filistinlilerin evini ruhsatsız olduğu gerekçesiyle buldozerlerle yıkmış durumda. Her gün bu tarz görüntüler paylaşıyoruz. Yıkılan evin sahibi Vafi El Taviv Türk devlet medyasına konuşurken İsrail güçlerinin Doğu Kudüs'ün Silvan mahallesinde ailesinden on beş kişinin yaşadığı evi yıktığını ifade ediyor. Pakistan'a gidiyoruz. Pakistan'ın başkenti İslamabad'da Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluşunun yüz beşinci yılı dolayısıyla resepsiyon verildi. İslamabad'da bir otelde düzenlenen resepsiyona Pakistan Hava Kuvvetleri Komutan Yardımcısı Mareşal İrfan Ahmet, Azerbaycan'ın İslamabad Büyükelçisi Hazar Ferhadov, Türkiye'nin İslamabad Büyükelçisi Paçacı ve ülkedeki yabancı misyon temsilcileri katılım sağlıyor. Honduras'ta kadınlar hapishanesinde çıkan kavgada ilk belirlemelere göre kırk bir mahkumun hayatını kaybettiği belirtiliyor. Fransa'nın başkenti Paris'te polisle evsiz göçmenler arasında sorunlar devam ediyor. Polis evsiz göçmenler için düzenlenen protestoya müdahale ederken göstericilerle polis arasında arbede yaşanırken birçok göçmen gözaltına alındı.
Irak'ın Kerkük kentinde bu yıl dördüncüsü düzenlenen Kültürler Arası Tanıtım Fuarı'nda Türk mutfağından çiğ köfte tanıtılıyor. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'in Kazakistan ziyareti tamamlandı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev bizzat uluslararası havalimanında kendisini uğurluyor. Diğer haberlerimizi aktaralım. Elon Musk, Hindistan'ın geleceği için heyecanlı olduğunu söyledi. Kendisi New York'ta Başbakan Narendra Modi ile görüşme gerçekleştiriyor. Şunları söyledi. Ben Modi hayranıyım açıklamasını yapıyor. Aynı zamanda Hindistan'ı ziyaret edeceğini de ifade etmiş durumda. Paris Air Show, Paris Havacılık ve Savunma Fuarı devam ederken yoğun katılımın olduğu Paris Air Show'un ikinci günü de tamamlandı. Yine TUSAŞ'ın çeşitli görüşmeler yaptığı yönünde açıklama yapılmış. Kimle ne anlaşma imzalandı şu an tam olarak net değil. Yine Pakistan Mahkemesi eski Başbakan İmran Han hakkında kefalette serbest kalamayacağı yeni bir tutuklama emri çıkarmış durumda. Yani İmran Han'ın artık hapsi boylaması bekleniyor. Haksız yere Amerika'nın desteğiyle başa gelen Şahbaz Şerif ülke yönetimini tam anlamıyla ele geçirmiş durumda. Ordu da Şahbaz Şerif'in yanında yer alıyor. Çad'a gidelim. Geçen günlerde Fransız askerlerinin tutuklandığını söylemiştik. Fransız askerlerine tutuklama emrini veren albayın tasfiye edilmesi durumunda bundan Fransa'nın sorumlu olacağı haberini aktarmıştık ve beklenen olduğu Fransız askerlerini tutuklama emri veren albay kaçırılmış durumda. Fransa'nın bu olayın kapatılması için taleplerde bulunduğu belirtilirken Fransa resmi bir özür bekliyor ki kaynaklar Fransa'ya özür dilendiğinde yazıyor. Fransız askerlerinin Çad'da istediği gibi operasyonlar yapmasına izin verilmesi talep edildi. Rusya'nın Tornado S sistemleriyle Ukrayna ordusuna yoğun saldırı düzenlediği yönünde de görüntüler paylaşılmış. Yine Rusya'ya ait Su otuz beş savaş uçaklarının Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri tesislerine ve teçhizatlarına saldırdığı belirtiliyor. Vladimir Putin Moskova'da nehir tramvayının açılışına eşlik ediyor. Buradan da görüntüler paylaşılmış. Apple, İsviçre Elma Üreticileri Birliği'nin logosuna göz dikmiş durumda. Her türlü elma görüntüsünün patentini almaya çalışan Apple'ın İsviçre'de bir kez daha telif davası açtığı belirtiliyor. yüz on bir yıllık elma üreticisinin logosunun değiştirilmek zorunda kalacağıyla yüzleşmesi gerektiği ifade edilirken açıklama olarak biz Elma Birliği'yiz, logoya telefon mu koyalım şeklinde esprili bir paylaşım yapılırken bu haberde bu şekilde servis edilmiş. Gün içerisinde dostlar yine ikinci gününde de devam edecek ki bir sonuç beklemediğimiz Suriye zirvesini de takip edeceğimizi hatırlatalım. Hoşça kalın.